Brawl Stars oynayacağım. Bugün hedefim şu olacak. Ben Draco'yu oynamayı unutmuşum direkt. Hatta dün girdiğimde direkt şurada yeni yazıyordu. Bir iki hafta önce çıkarmıştım hatta. Bakın sıfır kupa. Şöyle. Bugün amacım bir seviye haline getirmek bunu. Draco'yu bin kupa yapmaya çalışacağız. Şöyle hafiften de ödülleri toplayalım. Olmazsa olmaz ödülleri. Şimdi şöyle. Tamam. Direkt şunun gibi yeni yazıyordu. Şunun gibi. Biliyorsunuzdur onu. Ustalığı bırak. Üçleme girelim. Üçlemede normal çok kötüyüm ama yeni oyuncular ne yaptığını biliyorsunuz. Özellikle aslında o kadar gaza gelmeseydim iyi olabilir çünkü benim kupam yani güzel. Fazla demem çünkü benimkinden daha iyi kupalar da var biliyorum. Ortaya dalma, hiç kimse ortaya dalmadan ihtimal olmuyor arkadaşlar. İlk defa bırakıyorum. Marşalarla güzel kostümü var ama. Bunlar bot değil bence. Bot sayıda kostümleri olmazdı çünkü çoğu botun kostümü yok. Kostümü yok gördünüz mü? Hiç siz sanmıyorum. Galiba Squid Game'den kaptan çıkmayı tercih. İlk kupam. Bir oyun daha. Tamam, Supercell'in bir bir vasfıyla şey yapmadığı kaldı.
I will rock and destroy.
Bir dakika.
I've got the recipe for destruction.
Oğlum ben niye orada vurdum ya?
Drum roll, please.
Vurmasaydım. Beleş Arkadaşlar Draco oynarken beleş radyonuzun olduğunu hatırlıyorum. Oğlum ben Draco'ya şimdiden alıştım lan, kolay.
Sakın. Yani ben olsam onu
Drum roll, please.
daha şey hissediyorsun.
Ba-dum.
Böyle anladınız siz. Ya da boş ver. Ben ne diyorum bu eksikti. Şöyle yeni açmadığım kanıtı. Yeni açtığımda görev gelmez değil mi karakterlere? İlk gün gelmez. İkinci gün belki gelir. beş saniye önce olan bir şey söyleyeyim. Tam bir ya da beş saniye önce Draco'yla Chunk'ı karıştırdım.
Drum roll, please.
O fotoğrafta Chunk, elektrik Chunk vardı yani. Ondan iki dakika bir saniye Draco'yla karıştırdım. Lan oğlum az önce Karla ne oldu? Oğlum Draco'nun ultisini daha güçlü bir şey yapamaz. Efsaneydi lan bu. O zaman Draco'yu Süper Ender'e koyun, Destansı'ya koyun, Gizemli'ye koyun. Hatta Gizemli'yi bile hak etmiyor. Destansı olacaktı. O sırada Supercell bunu destansı gönderiyormuş. Ben çok. Ayak. Tam oğlum takım arkadaşı da oluyor sandım. Vay Draco elemana yarışıyor diye. Daha kasabiliriz. Ka acaba kassam gitsem mi? Gideceğim ya. Daha gizemli. otuz kupa kas. otuz kupamız var. onuncu kademeden on üçe kadar gittik. Evet, ne oldu? Lily'yi de açmadım. Ne oldu? Bütün kredilerimi buna harcadığım için. Açmadım daha Lily.
Bir dakika.
My dragon brings all the flames to the fight!
Time to take care of the weeds.
Bir oyun daha. Bir oyun daha.
My dice, my dragon, my destiny! Total party kill! You need a nerf.
Bir dakika. Draco nerede dediğimizi izleyebiliriz mi?
Metal Warriors number one!
Draco bu maçı sadece şarkı söyleyerek kazandı. Çok çok çok. Draco, Draco elemanı bu, bu maçı sadece sallayarak ve şarkı söyleyerek kazandı. Tam full kaçmıştı.
Metal Warriors number one!
Bu eleman doksan karakteri ve daha fazla şey. Bu adam doksan karakteri de tamamlamış ve daha fazla kredi almış. Ve ben bunu daha yeni fark ediyorum. Ne kadar da güzel. Sağ ol Pam. Benim videom kasman için.
Yeah, you need a nerf.
Sağ ol.
Baş istiyor mu? Ya Draco'nun şeyini değiştirin ya. Adamın bir gitarı bir tane kaskı var diye. Minecraft filmindeki Chicken Jack sahnesine döndü. Aynen. Bak. Supercell Minecraft filmini izleyen eleman, tamam mı? Chicken Jockey sahnesini görüyor. Chicken Jockey Draco. Tamam mı? Al sana Fıkrı. İyi mi vardı orada? Kop. Bir takım almak istiyorum. Oynayacak mısınız? Ona göre basayım. Ben bekleyebileceğim kadar on sekize kadar. Oy. Draco. Ne çıkıyor? Benim her şeyi bayağı istiyor. Ne kadar olmuş? on bir. Bayağı izlediniz böyle, bayağı izlediniz. Ben burada keserim çünkü bayağı izlemişsiniz. Normal şuraya için bir maç atardım da. Oğlum ender çıkacağını biliyoruz. Efsaneden sonra yüz tane açtıktan sonra anca efsane çıkıyor. Bunu herkes bilir. Hadi bay bay. iki.